Karasu Cihan Haber takipçilerimizin bir cuma günü Karasu Sakarya Nehri'nin Karadeniz'de buluştuğu noktadayız. Evet, görüyoruz ki Sakarya Nehri şu anda Karadeniz'le bulanık bir şekilde buluşmuş durumda ve Sakarya Nehri'nin getirmiş olduğu odunlar şu anda mahalleli ve vatandaşlar tarafından toplanılıyor. Evet, bunlar hep sahile vuran odunlar şu anda Sakarya kenarından beri. Evet, görüldüğü üzere vatandaşlar hem odunları alıyorlar hem de sahilin, boğazın temizlenmesine yardımcı oluyorlar. Evet ki daha ilerlere doğru gittiğimizde yine karşımıza çıkan manzara aynı oluyor. Vatandaşlar bölüm bölüm odunları toplamış ve araçlarını alıp